Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine ateynahumul kitabe ya'rifunehu kema ya'rifune ebnâhum ve inne ferikan minhum la yektumunel hakka ve hum ya'lemun. El hakku min rabbike felâ tekunenne minel mumterin ve likulli viçhetin huve muvelliha festebikul hayrat. Eynema tekunu yetibikumullahu cemiyya innallaha ala kulli şeyin kadir. Ve min haysu haraçte fevelli vecheke şattal mescidil haram ve innehu lel hakku min rabbik ve mallahu bi gafilin amma ta'melun. Ve min haysu haraçte fevelli vecheke şattal mescidil haram ve haysu ma kuntum fevellu vucuhekum şatrahu liyella yekune linnâsi aleyküm hüccetun illellezine zalemu minhum felâ tahşevhum vahşevni ve liyutimme nimeti aleyküm ve leallekum tehtedûn. Kema erselna fikum rasûlen minkum yetlu aleyküm ayatina yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Fezkuruni ezkurkum veşkuru li ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenü isteyinu bis sabri ve salah innallâhe me'as sabirin. Ve la tekulu limen yuktelifu fi sebilillahi emvat bel ahyâ'u velakin la teş'urun. Ve la nebluvennekum bişeyyin minel havfi vel cu'i ve naksin minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşiris sabirin. Ellezine izâ esâbetüm musibetun kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun. İnne safa vel mervete min şairillah femen haccel beyte evi temera fela günah aleyhi ey yetavvefe bihima ve men tetavve hayran fe innallâhe şekirun alim. İnnellezine yektumune ma enzelne minel beyinati vel huda min ba'di ma beyyennehu linnâsi fil kitâbi ulaike yelânuhumullahu ve yelânuhumul lâinun. İllellezine tâbü ve aslehu ve beyyenu fe ulaike yetûbü aleyhim ve nettevâbür rahim. İnnellezine keferu ve mâtû ve hum küffârun ulaike aleyhim lânetullahi vel melâiketi ve nâsi ecmaîn halidine fîhâ lâ yuhaffef anhumul azâbü ve lâ hum yunzarun ve ilâhüküm ilâhü vâhid lâ ilahe illâ huver rahmanur rahim. Sadakallahul azim. Yüce Allah Bakara suresinin 146 ve 163. Ayetler arasında şunları buyurmaktadır. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Böyleyken onlardan bir grup bildikleri halde gerçeği gizlerler. Hak ve gerçek olan Rabbinden gelendir. Bu hususta asla şüpheye düşenlerden olma. Herkesin ve her toplumun yöneldiği bir yön vardır. Oysa öyleyse ey müminler, hayır işlerinde yarış edin. Nerede olursanız olun Allah hepinizi mahşerde hesap için bir araya getirir. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Resulüm, her nereden yola çıkarsan çık namazda yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Bu emir Rabbinden gelen mutlak bir gerçektir. Allah yaptıklarınızdan asla habersiz değildir. Yine her nereden yola çıkarsan çık namazda yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Siz nerede olursanız yüzünüzü onun tarafına çevirin ki diğer insanların aleyhinize bir delili olmasın. Ancak onlardan zulmedenler hariçtir.
Artık siz onlardan korkmayın, benden korkun. Ve o tarafa dönün ki size olan nimetimi tamamlayayım. Böylece doğru yolu bulabilirsiniz. Nitekim size nimetimi tamamladığım gibi içinizden size ayetlerimizi okuyan, sizi tezkiye eden, size kitabı ve hikmeti öğreten ve bilmediklerinizi bildiren bir Resul gönderdik. O halde beni ibadet ve itaatle hatırlayın ki ben de sizi sevap ve mağfiretle anayım. Bana şükredin, ibadetsizlik ve itaatsizlikte bana nankörlük yapmayın. Ey iman edenler! Sabır ve namaz, dua ile Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Allah yolunda öldürülen kimseler hakkında ölüler demeyin. Hayır, aksine onlar diridir. Fakat siz bunu anlayamazsınız. Ey müminler! İtaat edeni isyan edenden ayırt etmek için andolsun ki sizi hem biraz korku ve açlıkla hem de mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Ey Resulüm! Sabredenlere lütuf ve ihsanımı müjdele. Öyle ki onlar kendilerine bir bela geldiği zaman ancak biz Allah için teslim olmuş kullarız. Elbette biz yine ona döneceğiz derler. İşte Rablerinin mağfiret ve rahmeti o teslimiyette bulunanların üzerinedir. İşte doğru yolu bulanlar da ancak onlardır. Şüphesiz Safa ile Merve Allah'ın nişanelerindendir. Kim beyti Kabe'yi hac eder veya umre yaparsa bu iki tepe olan Safa ve Merve'yi tavaf etmesinde, gidip gelmesinde bir beis yoktur. Kim gönülden bir hayır yaparsa bilsin ki Allah muhakkak mükafatını verir ve kimin ne yaptığını bilir. Şüphesiz indirdiğimiz delilleri, emirleri ve doğru yolu gösteren ayetleri insanlara kitapta açıkça bildirdikten sonra hakikati gizleyenler ve onları yürürlükten kaldırmaya çalışanlar var ya, işte onlara hem Allah lanet eder hem de bütün lanet edebilenler lanet eder. Ancak tevbe edip dönenler, hallerini düzeltenler ve Allah'ın indirdiği gerçekleri eğip bükmeden dosdoğru açıklayanlar başkadır. İşte ben onların tevbesini kabul ederim. Zira ben tevbeleri kabul buyuran çok merhamet edenim. Şüphesiz ki ayetlerimize ve hükümlerimize karşı çıkarak küfre sapıp da kafir olarak ölenler var ya, işte Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üstünedir. Onlar bu lanette temelli kalacaklardır. Artık onların azapları hafifletilmez, yüzlerine de bakılmaz. Sizin ilahınız bir ilah Allah'tır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O Rahmandır. Dünyada bütün yaratıklara merhamet edendir. Rahimdir. Ahirette yalnız müminlere rahmet edendir. Amin.